Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Evet, herkese yeni bir videodan tekrar merhabalar. Burası Rusya Federasyonu'nun başkenti Moskova'nın en tehlikeli bölgesi Yakimanka. Peki bunu nereden biliyoruz? İçişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu verilerden. Bu bölge sevgili arkadaşlar, kriminal hareketliliğin, insan öldürmenin, soygunun, yan kesiciliğin en çok görüldüğü bölgelerin başında geliyormuş. İkincisi de inanmayacaksınız belki ama en elit semtlerden birisi Tverskaya. Tverskaya da ikinci geliyormuş. Ben de dedim ki, millet soruyordu zaten takipçilerim, abi en tehlikeli bölge neresi? Heh, geldim buraya. Burası en tehlikeli bölge. Şimdi burada tehlikeli bölge nasıl oluyor onu anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bazen polisin bile zor girdiği yerler var. Veyahut da siz girdiğiniz takdirde kıçınızdaki donu alabilirler. Arabanızın lastiklerini sökebilirler. Bu gibi yerler var. Aha, gidiyor amcam. Burada nasıl peki bu işler? Onu şimdi hem sokağa göstererek hem de yürüyerek sizlere anlatacağım. Evet, şimdi buradaki tehlike nasıl oluyor? Sevgili dostlar, buradaki tehlikeyle Türkiye'deki tehlikeyi tamamıyla karşılaştırmayın çünkü çok ayrı, çok apayrı buradaki tehlikeler. Buradaki tehlikelerin hiçbirini neredeyse göremezsiniz. Ama Türkiye'de tehlike geliyorum der. Nasıl der? Gidersiniz bir mahalleye, İstanbul'un en azılı mahallelerinden birine. Tipler değişmeye başlar. Efendime söyleyeyim, binalar değişmeye başlar. Hissedersiniz yani orada acayip şeylerin olduğunu. Ama burası gördüğünüz gibi normal bir mahalleden hiçbir farkı yok. İnsanlar normal bir şekilde geziyor. Kadınlar e, korumaya ihtiyaç duymuyor. Çünkü buradaki tehlike biçimi bizdekinden çok çok farklı. Burada mesela mafya kendini göstermeyi hiç sevmez. Şu güneşten de kaçayım. Güneş vuruyor arkadaşlar. Buradaki mafya kendini göstermeyi hiç sevmez sevgili dostlar. Yani ben mafyayım demez. Ben geliyorum demez. Bizde ise kabadayı yüz metreden ben geliyorum diye bağırır adeta.
Ondan sonra burada sokaklarda hırsızlık oluyor. Yan kesicilik oluyor. Efendime söyleyeyim, e, kapkaççılık çok fazla yok bizdeki kadar. Ondan sonra evlere hırsızlar girebiliyor. Daha sonra sevgili dostlar, araba hırsızlığı had safhalarda, özellikle Japon araçları. Bilmiyorum Türkiye'de hangi araçların parçaları tercih ediliyor. Burada Japon araçları çok tercih edilen araç türlerinden bir tanesi. Tekerlek çalınıyor. Tekerlekler, diskleriniz eğer iyiyse onları çalabilirler. Yani gece gelir herif, altına döşer şeyleri, tuğlaları. Bir, bakar, bir bakarsanız arabanın tekerlekleri yok. Diğer yandan cinayet. Alkollü cinayet oranları had safhada sevgili dostlar, Rusya'da ve başkentte. Genellikle cinayetlerin çoğu alkollü kafalarla işleniyor. Özellikle kadın cinayetleri de bu şekilde oluyor. İki kişi içiyor veyahut da bir kişi içiyor. Her e, kavgadan sonra da eşini öldürüyor adam. Sonra da ben ne yaptım tanrım diyor. Şöyle kendime çevireyim de kamerayı. Çünkü güneş vuruyor. Çok kötü duruyor bu sefer de. Evet, cinayet işleniyor dedik. Ondan sonra mafyatik tipler özellikle mülklere çöküyorlar. Yaşlıların mülklerine çökebiliyorlar. Efendime söyleyeyim, sahtekarlıklar olabiliyor. Tabii ki büyük şehir olduğu için de bunlar olağan. Ama şöyle bir şey var. Ee, bir istatistik şunu gösteriyor. Moskova'da bazı bölgelerde, yani nüfusun yüz binde bini sadece bu suçları işliyor. yüz bin kişi de bin kişi diyorlar. Çok mu? Tabii ki çok, ama insanın olduğu her yerde bu tarz suçlar oluyor sevgili dostlar. Peki başka ne tehlikelidir burada? Tehlikeli olanlardan bir tanesi de polise kafa tutmak, ki bunu yapan bir arkadaşımız var. O ben değilim. Bir arkadaş, ciddi söylüyorum, bir arkadaş. Ee, gençken benden daha önce buraya gelmiş ve gece kulübünde polisle tartışmış. Tabii polis karga tulumba, bir de kafayı gözü kırmış. Ondan sonra da hastanede gözünü açmış bu arkadaşımız. Ee, kendisi o zamanlar bir aptallık yaptığını söylüyordu. Şimdi tabii ki yapmaz. Diğer yandan tehlikeli olan yerlerden bir tanesi de büyük şehirlerdeki, özellikle turistik bölgelerdeki gece kulüpleri olabiliyor. Mesela geçenlerde okuduğum bir haberde bir Türk vatandaşı e, taksiye kafası güzel biniyor gece. İndikten sonra bir bakıyor, euroları, telefonları falan fıstık, hiçbir şey yok. Çalınmış. Oluyor. Yani çok da güvenli şehir demeyin. Ha, güvenli mi? İstanbul'un bazı ilçelerinden çok çok güvenli. O ayrı. Gündüz rahat rahat gezebilirsiniz. Diğer yandan da ceplerinizi, nasıl diyeyim size, sıkı tutun. Öyle telefonunuzu olup olmadık yerde bırakmayın. Veyahut da millete göstermeyin. Şimdi nedenini anlatacağım. Mesela benim bir arkadaşım var. Kendisi gece kulübüne gidiyordu bir ara.
Ee, gece kulübün önüne çıkıyorlar. Muhabbet, sohbet tabi hava da iyi. Ardından bir tane Azerbaycanlı birisi geliyor. Abi Türk müsün? Türk'üm kardeş falan. Hoş, hoş sohbet böyle iki dakika falan. Sonra dedi ki arkadaş işte küçük hacetimi gidermek için duvara bir yapayım demiş. O da telefonunu hep arkada taşıyor. Arka cebinde. Çıkıyor şöyle şu kadar bir çıkıyor. Ee, Azerbaycanlı kardeş geliyor, telefonu alıyor, hop uzuyor tabii. Adam işerken yapıyor bunu. Adam çocuk da şey yapamıyor, yetişemiyor haliyle. Tabii bu durumda ne olmuş oluyor? Toprak toprağa gurbette öpüyor. Bunlar başınıza gelebilir arkadaşlar. Toprak da olsa, yani kendi milletinizden bir insan da olsa tabii ki her şeyinizi emanet etmeyin hemen. Hemen güvenmeyin. Ee, başına çok geldi bu tarz şeyler insanların. Diğer yandan olur ya, trafikte biriyle şey yaptınız, tartıştınız, tartışmaya çalıştınız. Ee, olup olmadık insanlara sakın sataşmayın. Buradaki insanların, erkeklerin çoğu sporcu arkadaşlar. Yani temellerinde sporculuk var. Her an sizi patates edebilirler. Ha ben güçlüyüm, kendime güveniyorum diyorsaniz o da ayrı bir durum tabii ki. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi olağan bir yer. Hani yan kesici falan bilmem ne yok ve cep telefonumu en derinlere gömüyorum. Diğer bir taraftan da babamla olan bir anı var. Benim babam esnaftı ve e, her zaman şöyle bir parayla gezerdi. Tabii esnaf olduğu için devamlı o zamanlar nakit geçiyor. Ee, babam toplu taşıma kullandığı için bir de aynı zamanda yan kesicileri tanıyor, görüyor, biliyor yani. O yüzden de anneme bütün ce- şeylerini, ceplerini böyle uzun astardan yaptırdı. Yani cep cep değil, bildiğiniz çuval. Bir keresinde işte yan kesici parmağı daldırıyor, indiriyor, indiriyor, indiriyor. Bayağı bir derinlere iniyor. Babam tabii bir fark ediyor, hop. Ondan sonra çat çut polise. O yüzden dediğim gibi cep telefonlarınızı böyle yukarıda gözükecek şekilde sakın bulundurmayın. Çantalarınızı da koltuk altınıza alın. Efendime söyleyeyim, hava atacağım diye böyle artist artist gezip dolar euro saçmayın dışarıda. Birilerinin dikkatini çekebilirsiniz. İşin açıkçası İçişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu bilgilerde sadece bir bölge değil, birkaç bölge değil yani. beş on tane bölgeyi bölümlere ayırmışlar. Hem cinayet vakalarının, hem yan kesiciliklerin, hem araba hırsızlıklarının nerede olduğuna dair pek çok bölge var. Yani haddinden fazla bölge var sevgili dostlar. Ama dediğim gibi en e, babaları böyle, en tehlikeli bölgeler aslında Moskova'nın göbeğinde olan bölgeler. Yani şu anda bulunduğum bölge.
İşin açıkçası arkadaşlar, Moskova aslında güvenli, güvenli yerlerde gezerseniz güvenli tabii ki. Olup olmadık saatlerde gezerseniz her an başınıza her şey gelebilir. Bunu her zaman da söylüyorum sizlere. Ee, dil bilmiyorsanız özellikle yanınızda mutlaka dil bilen biri olsun. Bunu sizi korkutmak için değil, bu Türkiye'de de böyle sevgili dostlar. Şimdi kamerayı bir yere koyayım da e, kapanışı yaparız öyle. Evet, çantayı şöyle koydum sevgili dostlar. Kamerayı da böyle koydum, hem de kapanışı yapalım. Aha, kamera yok. Militsiya! Politsiya!